Mükemmel bir Almanya gününden herkese merhaba. Bu yoldan da ilk defa yürüyeceğim. İnşallah kurtlar çakallar kapmaz. Bu arada hava gerçekten mükemmel. Hani dalga geçtiğimden değil. İnanmazsınız, dalga geçmiyorum. Şu anda herhalde 26 derece civarındaki Eylül ayının tabi ortalarına doğru geliyoruz. Kışın çok soğuk. Yazın da soğuk lan gerçi. Vazgeçtim. Hiç bizim kafamızdaki şeye uymadı. Neyse, bugünkü konumuz daha önce iki bölüm çekmiş olduğum Almanya'da Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmek. Peki bunu nasıl çevireceğiz? Yani Türk ehliyeti ne kadar geçiyordu? Nasıl yaptık peki daha önce? Daha önce Türk ehliyetini 6 ay olarak kullanabiliyoruz ve kullanabildim diyeyim, en azından kullanabiliyoruz. Hepimiz kullanabiliyoruz. 6 ay kadar sonra yani oturum izni aldığınız tarihten, yani ülkeye girdiğiniz ve oturum izninizi devam ettiği tarihten diyeyim, yani ülkeye girdiğiniz tarihten itibaren 6 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Niye 6 ay onu ben gerçekten de bilmiyorum. Hani birisi uydurmuş onu 6 ay. Sonrasında 6 ay kullandıktan sonra artık ehliyetinizi kullanamıyor oluyorsunuz. Ehliyetinizle, Türk ehliyetinizle araba kullanamıyor oluyorsunuz. Ve Türk ehliyetinizi de Alman ehliyetinize çevirmeniz gerekiyor. İşte bununla ilgili birinci bölümde anlatmıştım az çok genel hatlarıyla. İkinci bölümde sınavı gösterdim. Sonra sınava girdim. Teori sınavına girdim. Biraz ondan bahsedeyim. Pratik sınavına daha girmedim. Ondan da gireyim çıkayım, onu da anlatacağım. Şimdi teori sınavı zaten TÜV yapıyor. Almanlar nasıl diyor? TÜV. TÜV yapıyor. Ve işte bir sınıfa gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Kağıt kalem yok. Tablet var önünüzde. Ve o tablet aslında sizin adınız için oluşturulmuş bir tablet. Yani ya da işte içindeki yazılım size tanınmış ve hani ben gidip herhangi bir yere, herhangi bir tablete oturayım, buradan devam edeyim, ismimi cismimi yazayım, öyle bir şey yok. Sizin yeriniz belli zaten. O tablet size tanımlanmış. Oturuyorsunuz ve işte zaman başlıyor. Türkçe var. Hani bayağı dil var bu arada. 10, 13, 14 dili var muhtemelen. Bunlardan bir tanesi Türkçe. Türkçe olarak aslında sınava girebiliyorsunuz. Evet, kötü bir çevirisi var. Yani iğrenç bir çevirisi var gerçekten. Bir önceki bölümde de soruları zaten Türkçe olarak görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de şu köşeden izleyin falan demek isterdim ama yapmıyorum öyle şeyler. Neyse. <coughs> Sonrasında bu 1300 kelimelik, 1300 ne kelimesi ya, kelime oyunu. 1300 soruluk soru şeyinden, setinden 30'luk bir başka yani 30 soruluk bir set geliyor yine önünüze diyeyim. 1300 soruluk bir soru havuzundan, daha düzgün oldu. 1300 soruluk bir soru havuzundan 30 soruluk bir set geliyor önünüze ve bu 30 soruyu Yapmanızı bekliyor sistem. Ve sistemde bunu yaparken geriye gidebiliyorsunuz, ileri gidebiliyorsunuz. Problem yok. 3 yanlış bir doğruyu falan götürmüyor ama diğer yandan her sorunun kendine özel bir puanı var. İşte bazı trafik işaretlerinin puanı atıyorum 2 puanken diğer yandan işte oradaki trafiğin durumunu, o anki durumunu yorumlayıp gidip gitmeme kararını, yol verip vermeme kararını sorduğu sorularsa 5'er puan değerinde. Ve böyle işte 5 puan, 2 puan, 3 puan, 4 puan farklı farklı sorular var ve bu 30 soruluk yapının içinden sadece 10 soruyu, 10 puanlık hata yapma şansınız var. Yani 2 tane 5 puanlık hata yapabilirsiniz. 5 tane 2 puanlık hata yapabilirsiniz. O birazcık daha yani o andaki o duruma bağlı diyeyim. Yani burada 30 sorudan 2 tane yaptığınız zaman da kalabilirsiniz. 3 tane yaptığınız zaman da kalabilirsiniz diyeyim. 2 tane yaptığınız zaman kalamazsınız. 3 tane yanlış yaptığınız zaman da kalabilirsiniz. Yani bu demektir ki %90 doğru yapmanız sizi geçirmiyor gerçekten. Ama diğer taraftan işte 5 tane de yanlış yapsanız geçirebilirsiniz 2 puanlıktan. İşte bu da demek oluyor ki 6'da birini yanlış bile yapsanız bir problem olmuyor. Yani orada işte puanlama sistemi var. O yüzden hani şu kadar soru doğru yapın, bu kadar soru yanlış yapınca geçiliyor diye bir şey yok. Durum böyle. Orada tabii belli de bir zamanı var herhalde. Yarım saatti galiba. Yani her soru başına bir dakika mı veriyorlar ya da 30 saniye mi? Yarım saat, bir dakika veriyordur herhalde. Sorular işte şeyli sorular. Videolu vesaire sorular. Dediğim gibi soru setine daha önce bakabilirsiniz. Neyse, sınavı geçtikten sonra da tekrar bir randevu almanız gerekiyor. Bu randevu da şey için, direksiyon sınavı için, aslında pratik sınav için. Bu pratik sınav için randevuyu nereden aldım ben? Sürücü kursuna gittim. Dedim ki böyle böyle oldu. Onlar dedi ki tamam, sana bir randevu verelim. Hop 4 hafta 5 hafta attı tabii, sağ olsunlar. <laughs> Randevular biraz sıkıntılı. Böyle bir durum var. Sonrasında da işte pratik sınavına girip Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmiş oluyorsunuz. Türk ehliyeti sahip olmanızın avantajı ne peki sıfırdan ehliyet almaktan? Sadece bu Almanya'da bu ehliyetleri almak için, yani normal sıfırdan bir ehliyet alsanız sürücü kursuna gidip devam etme zorunluluğunuz var. Türk ehliyetiniz varsa bu zorunluluk ortadan kalkıyor baktığınızda. Başka da bir numarası yok. Bu arada adamlar haklı. Gerçekten haklı. Türkiye'de Yaşam diye bir video, birkaç video serisi çekeceğim. <laughs> Orada anlatacağım gerçekten. Adamlar sonuna kadar haklı. Çünkü buradaki işte hani ben trafikte gerçekten ana yol işareti neydi lan bu işaret ben bilmiyorumu çok yaşadım. Türkiye'ye gittiğim zaman Yolda bile bile baktım. Gerçekten bu levhalar var. Gerçekten ana yol levhası var. Yani ve altına anlamayacağımızı bildikleri için ana yol yazmışlar ya. Hani hem ana yol levhası var hem de altında yazılı olarak ana yol yazıyor. Ona rağmen hiç kimse o ne yol ver tabelasına bakıyor ne de ana yol tabelasına dikkat ediyor. Öyle bir saldım çayırlık durum var. Adamlar da gerçekten bu konuda bence sonuna kadar haklı. Durum bundan ibaret. Şimdi bundan sonraki süreçte işte pratik ehliyeti, ya pratik sınavını geçtikten sonra da oradaki durumlarla ilgili bildiririm. Sonra da herhalde zaten Alman ehliyetini verirler. Türk ehliyetini de onlarda kalıyorlarmış. Onu da geri vermiyorlarmış diye duydum. Bakalım ne kadar doğru olacak. Anlaşacağız. Böyle yani. Dikkat edin kendinize.